Kızılcık Şerbeti'nde bomba üstüne bomba. Pembe karakterini canlandıran oyuncu diziden ayrılıyor mu? Sette kavga, bağırışlar, diğer oyuncularla soğuk savaş ve hatta Doğa da ayrılacakmış. İddiaları, herkesin konuştuğu bu büyük krizi tüm detaylarıyla anlatıyoruz. Son günlerde televizyon kulislerinde fırtınalar esiyor. KızılcıkŞerbeti dizisinin sevilen ama bir o kadar da tartışmalı karakteri Pembe, diziden ayrılıyor iddialarıyla gündeme bomba gibi düştü. Ve bu sadece bir ayrılık değil, resmen bir yaprak dökümü başlıyor olabilir. İddiaya göre Pembe'yi canlandıran oyuncu son haftalarda dizinin gidişatından memnun değildi. Özellikle senaryoda karakterinin sertleşen tavırları, hikayenin merkezinden uzaklaşması ve seyirciyle kurduğu bağın zarar görmesi onu oldukça rahatsız etti. Ve kulislerde konuşulanlara göre bu memnuniyetsizlik sessiz bir gerginliğe değil, kamera arkasında büyük bir kavgaya dönüştü. Sete yakın kaynaklardan gelen iddiaya göre Pembe rolündeki oyuncu yönetmenle sert bir tartışma yaşadı. Hatta tartışma esnasında "Bu karakter böyle yazılmaz, bana verilen sözler tutulmadı" dediği ve sete bir süre ara verildiği konuşuluyor. İşin ilginç tarafı yaşanan bu kriz sadece Pembe ile sınırlı değil. Aynı kaynaklar Doğa karakterine hayat veren oyuncunun da bu durumdan oldukça rahatsız olduğunu ve "Pembe giderse ben de giderim" dediğini öne sürüyor. Bu sözün ardından dizideki diğer bazı başrol oyuncuları da sessizliğe bürünmüş. Dizinin son okuma provasında ise ortamın adeta buz kestiği söyleniyor. Normalde neşeli geçen prova günü bu sefer sessiz, mesafeli ve gergin geçmiş. Hatta Pembe karakterinin sahneleri yazılırken bazı oyuncuların yüz ifadelerinden "bu iş burada bitiyor" mesajı açıkça okunmuş. Dahası var. Setteki bir başka söylentiye göre Pembe karakterinin senaryo dışı sahneleri çıkartılırken oyuncunun haberi olmadan senaryoda ciddi değişiklikler yapıldı. Bu da bardaktaki son damla oldu. Bazı kaynaklar yapımcı firma ile oyuncunun menajeri arasında yüksek sesli bir telefon görüşmesi yaşandığını ve ayrılık kararının artık kesinleştiğini ileri sürüyor. Ve en bomba iddia, Pembe karakterine hayat veren oyuncuya ulusal bir kanalda başlayacak olan büyük bütçeli yeni bir diziden başrol teklifi geldi. Bu teklifin hem maddi hem de sanatsal olarak çok cazip olduğu söyleniyor. Yani bu sadece bir ayrılık değil, bir geçişin, bir yükselişin hikayesi de olabilir. Peki ya bu ayrılık olursa neler olur? İzleyicinin gözünde anne figürü olan Pembe'nin diziden çıkması, Doğa'nın hikayesini direkt etkiliyor.
Bu da demek oluyor ki eğer bu ayrılık kesinleşirse dizideki diğer taşlar da yerinden oynayacak. Özellikle Doğa, Nursema ve Kıvılcım üçgeninde büyük bir hikaye kırılması yaşanabilir. Evet, magazin perdesinde bugün Pembe karakterinin Kızılcık Şerbeti'nden ayrılığına dair kulislerde dolaşan tüm çarpıcı detayları sizlerle paylaştık. Peki sizce bu ayrılık gerçekten yaşanacak mı? Yoksa dizi dünyasında yeni bir fırtına mı kopacak? Tüm gelişmeleri ilk öğrenenlerden olmak için hemen şimdi Magazin Perdesi kanalımıza abone olun, bildirimleri açmayı da unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Dedikodunun perde arkası burada açılıyor.